Herkese merhaba. Koyuncu Fiyattan Ayşe ben. Bugün sizlere Egea Cross Station Wagon hibrit teknoloji aracımızı tanıtacağız. Aracımızda yeni nesil benzinli Firefly motor kullanılmıştır. 1.5 litre hacminde 130 beygir gücünde ve 240 Nm güç üretmektedir. 4 silindirli turbo benzinli performansıyla size keyifli bir sürüş deneyimi yaşatır. 7 ileri otomatik şanzımana sahip olup 15 kW elektrik motorunda uyum içerisinde çalışmaktadır. Aracımız Launch Plus donanımında olup Launch Plus'ta gelen özelliklerimiz ön arka park sensörü, otomatik yanaklar, Gündüz led farları, 10 inç tablet ekran, dijital gösterge paneli, geri görüş kamerası, kablosuz şarj özelliği, kör nokta uyarı sistemi olarak gelmektedir. Aynı zamanda Plus özelliğinde arka koltuklarda USB ve sürücü ve yolcuda koltuk ısıtma olarak da sunulmaktadır.